İşte geldin İmam Efendi. Şimdi seni kendime aşık edip şu Didem denen sinsiyi şişireyim de hayatıma renk gelsin. Aa Muratçım, sen yanlış masaya oturmuşsun. Ben sana bu masayı hazırlamıştım. Seni oraya alalım canım.
Canım mı?
Gel lütfen.
Peki.
Başka istediğin herhangi bir şey var mı canım?
Yok. Yok da bütün bunlar da ne oluyor anlamadım.
Aa ama Muratçım, yani sen dün gece benim hayatımı kurtarmak için uğraşmışsın. Ben sana bir kahvaltı hazırlamışım, çok mu? Ay toz mu konmuş? Kondurma.
<laughs> İyi de ben dün gece Didem'in hayatını kurtardım diye sen bana kızmıştın Zeynep.
Ay, ay, ay bu imam kıyafeti ne kadar yakışmış sana. Maşallah ne giyse yakışıyor zaten. Hayırdır? Operasyon devam mı ediyor?
Ha, evet evet devam ediyor.
Ama neyse canım, hep devam etsin operasyon. Çünkü sen imam kıyafetiyle de çok yakışıklısın. Gerçi sana ne giysen yakışıyor ama.
Ne oluyor lan bu kıza? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Muratçım, ben sana kahvaltıdan sonra bir de kahve yapayım. Kahveyi nasıl istersin? Az şekerli mi, orta şekerli mi?
Hı. Bu kız sonunda cazibeme karşı koyamadı. Resmen yazılıyor bana. Az şekerli olsun canım.
Tabii canım. Şuna bak, ona yazıldığımı sanıyor. Senle ne işim olur uyuz komiser? Bütün derdim şu sinsi kızı mors etmek.
Murat Bey, imam kıyafetiyle yine çok yakışıklısınız. Günaydın. Operasyon devam mı ediyor?
Gelmesen olmaz değil mi?
Hayatımı kurtardığınız için size bir hediye aldım.
Hediye mi aldınız?
Evet.
Ah. Didem Hanım ne gerek vardı ya? Ama bu çok şık bir hediye. Sizin tarzınızı yansıtıyor bu. Teşekkürler.
Yani.
Aa, bu da kol saati mi? Bekle, bekle. Muratçım, asıl kol saati burada. Yani Muratçım, canım dün gece benim hayatımı kurtarmaya çalıştın ya.
Muratçım mı? Muratçım, sen o kutuyu bırak canım. Bırak, bırak. Bunu al.
Kızlar.
Ne gerek vardı ya? Hay Allah.
Bunu al Muratçım.
Hayır canım. Bunu al.
Muratçım al bunu.
Hayır. Bunu al.
Bunları al.
Ne oluyor burada ya?
Al bunu.
Onu alma.
Ya ben de buradayım. Bana niye hediye vermiyorsunuz? Beni niye kimse sevmiyor ya? Ben de hediye seviyorum. Ben de sevilmek istiyorum. Hediyeleri çok severim ayrıca. Of! İçim daraldı ya. Niye oğlum bu kızlar sana hediye alıyor? He?
Ne bileyim oğlum ben. Bir anda kendimi kutuların arasında buldum işte, anlamadım ki.
Oğlum bak bu benim sorumun cevabı değil lan. Niye lan? Niye? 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 Niye Murat? Niye? Cevap ver bana. Niye sen? Niye sen? Niye ben değil, niye sen? Niye?
Sence niye? Hı? Cazibe. Kızlar cazibeme dayanamıyor ortak.
Lan yürü git. Cazibeymiş. İmam kıyafetleri içinde. Oğlum bak Zeynep'ten uzak dur lan. Uzak dur oğlum.
Oğlum ben ne yapayım? Kız benim peşimden ayrılmıyor ki.
Ağzını topla. Murat bak ben seni vururum. Ayaklarına sıkarım lan. Oğlum Didem senden hoşlanıyor lan. Yürü git Didem'le takıl. Hadi kalk git Didem'le takıl ya. Abicim hadi ya.
İşte bilmiyorum ki. Acaba ikisinin arasında bir tercih mi yapmalıyım?
Lan! Ne tarz kadınlardan hoşlanıyorsun sen?
O da nereden çıktı oğlum?
Oğlum cevap versene lan. Ne tarz kadınlardan hoşlanıyorsun?
Tövbe estağfurullah.
Şimdi Didem Hanım, ben Murat'la aranızdaki elektriğin farkındayım. Çok da güzel bir elektrik. Aman Allah bozmasın. Fakat Murat'ı da çok iyi tanırım. Öküzün tekidir kendisi. Yani çekingen bir öküzdür. O yüzden böyle birazcık ona nasıl diyeyim böyle bir yardımcı olmanız lazım. Sizin de bir omuz vermeniz lazım yani.
Peki daha ne yapabilirim yani nasıl yardımcı olabilirim?
Çok güzel. Şimdi Murat tarzı olan kadınlara bayılır. Siz de biraz onun böyle sevdiği tarzda giyinirseniz, takılırsanız biraz manipüle etmiş olursunuz. Murat da şöyle bir adım atmış olur size diye düşünüyorum ben.
Şimdi siz yakın arkadaşısınız bilirsiniz. Ya Murat Bey nasıl tarzlardan hoşlanıyor?
Ha, çok güzel. Şimdi Murat kırmızı ojeye bayılıyor. Hele uzun tırnakta enfesto. Gözler, ah o gözler ki sizdeki gözler muazzam. Fakat onun üstüne şöyle uzun kirpikler takın. Bayılıyor çocuk, dibi düşüyor adeta. Sonra saçlar. Murat kıvırcık saçlara bayılıyor. Saç kıvırcık olsun böyle kıvır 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 bayılıyor çocuk yahu. Hele kalem etek karşısında saygı duruşuna geçiyor çocuk yahu. Bir de ki en önemlisi sushi. Sushi yiyen bir kadının damak lezzetinden hiç şüphe etmiyor bu şerefsiz.
Demek öyle.
Yılmaz Bey, çok teşekkür ederim.
Efendim? Rica ederim.